Cenab-ı Hak şu anda musallada bulunan merhume Handan Hanımefendi'ye uzaktan yakından gelen sizlerin de geçmişine Rabbim gani gani rahmet ihsan eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine Rabbim sabrı cemil, ömrü cezil ihsan eylesin. Burada bir insana, bir mümine karşı son görevi yerine getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Efendimiz buyuruyor ki, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Birincisi karşılaştığı zaman ona esenlik dilemesi, selam vermesidir. İkincisi davetine icabet etmesidir, meşru davetine. Üçüncüsü hastalandığı zaman onu ziyaret etmesi, hem ona moral olması hem de kendisinin sağlığının kıymetini bilmesidir. Dördüncüsü vefat ettiği zaman yakınlarına taziyede bulunmak ve onun cenazesi göçmeyi nasip eylesin. Özellikle hanımefendiye karşı lütfen haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim hem şahitliğinizi hem de helalliğinizi makbul eylesin. Cenab-ı Hak geride bırakmış olduğu kederli ailesine güzel sabırlar nasip eylesin. İnşallah güzel işler yaparak amel defterini kapatmayacak hayırlı evlatlar, güzel dostlar olmayı Rabbim onlara da bizlere de nasip eylesin. Evet, cenaze namazına geçeceğiz.
Efendim, cemaat cenazemiz Beykoz'daki Şahinkaya mezarlığına gidecektir. Arabası olmayan arkadaşlar için belediye araba göndermiştir. Ona binerseniz daha iyi olur. Allah-u Teala hayırlarınızı kabul eylesin. Buyurun efendim. Cenaze arabasını takip edelim.
Sen bir masayı alırsın, ben ismini çekeyim.
Bayram.
Duygularını söylesin.
Demek Demek senin
Gidiyor şu an.
Evet. 5 yaşında başlayan beraberliğimiz nihayet bugün sona erdi. Karen Merter, Karen İngrıd Merter'i son yolculuğuna uğurluyoruz. Şu anda köprüden geçiyoruz. Çiçek dolu bir merasimin sonunda birazdan defnedeceğiz. Asla unutmayacağız.
Orada aşağı kucağımıza alsak daha iyi.
Öyle mi yapıyoruz? Bırak abi. Sen ayak tarafa geç. Ben de geçeyim de.
Abi şu boşluğa basmayın. Tamam. Siz gelmeyin abi, boşluğa basmayın. Yavaş yavaş. Dikkat et. Dikkat et. Burayı çevirelim abi. Erdal abi araya koyalım.
Berkeciğim. İnelim mi hocam?
Tamam.
Tamam, buradan böyle.
Baş bu tarafa geleceğim hocam.
Evet.
Ben şöyle geçeyim de aldım ayağı.
Abi oraya fazla basmayın. Bir boşluk kalsın.
Bir dakika şey yapsak, o taşları alsak orada.
Öyle kalsın.
Şunu Erdal abi ayak ucunu çözelim mi? Evet. Hocam ayak ucu light olduğu için. Tamam. Anladım abi. Burayı alıyoruz. Abi baş tarafını biz yüksek tutuyoruz. Önce ayakları siz kapağın altına koyacaksınız. Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burayı kaldır, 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 burayı kaldır. Abi ayak tarafını aşağı veriyoruz. Abi siz burayı sağlam tutun. Yavaşça alın abi. Bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ala sünneti Resulillah ve mezadhum illa imane ve teslime.
Ben de yardımcı olabilirim.
Allah-u Teala taksiratlarını affeylesin.
Ben de geleyim o zaman. Abi çözmeyelim şimdi. Biraz kıbleye çevirelim.
Tutmaz bizi bu arada.